Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. EYT'li vatandaşlarımızı ilgilendiren çok güzel haberler gelmeye devam ediyor. Bu konuda size bilgi vermeye devam edeceğiz çok değerli izleyicilerimiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı sigorta prim gün sayısını dolduran emeklilikte yaşa takılanlar, yani halk arasında EYT olarak bilinen vatandaşlarımız için dikkat, bir çalışma yapıyor. Maliyet odaklı çalışma sonrası öne çıkan düzenleme Cumhurbaşkanı'na sunulacak. Son karar Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından verilecek. Maaş, emekli aylıkları ve emekli ikramiyelerinde %20-25 oranında artış sağlaması beklenen 3600 ek gösterge düzenlemesi 2022 yılı bitmeden sonuçlandırılacak değerli izleyicilerimiz. Bununla beraber Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın emeklilikte yaşa takılanlar yani EYT'liler için de bir çalışma yaptığı ifade edildi. Bu düzenlemenin de değerli izleyicilerimiz 2022 yılı bitmeden sonuçlandırılması düşünülüyor. EYT düzenlemesi 8 Eylül 1999 tarihinden önceki sigorta koşullarını yerine getiren, prim günü kriterlerini ve ödemesini sağlayanların yaşa takılmaksızın emekli olması durumunu ifade ediyor. 8 Eylül 1999'da yürürlüğe giren 4447 sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi erkek için <coughs> affedersiniz, erkek için 25, kadın için 20 yıl ve prim ödeme 5000 gün şartlarının yanına bir de yaş şartı. Kadın için 58, erkek için 60 yaş getirildi. Yani emekli olmak için sigortalılık süresi, prim ödeme ve yaş şartı gibi 3 koşulun birlikte sağlanması aranmaya başlandı. Emeklilikte yaşa takılanlar olarak ifade edilen grubun yaş ortalamasının yaklaşık 48-49 bandında olduğu biliniyor. Emeklilik demek teknik olarak yaşlılık aylığı. Dünyanın hiçbir ülkesinde 48-49 yaşında insanlar yaşlı olduğu sayılmıyor. Bununla beraber Türkiye'de emeklilikte yaşa takılanlar için bir takım yeni formüller öne çıkıyor değerli izleyicilerimiz. Bugün itibariyle emeklilikte yaşa takılanlar için sayısının 5 milyon civarında olduğu tahmin ediliyor. 9 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olanlar 10 yıl prim ödeyerek emekli olabiliyor. Buna kısmi emeklilik deniliyor. Böylece 3600 günü tamamlayanlar kadınsa 50, erkekse 55 yaşını da doldurmak şartıyla emekli olabiliyorlar. Emeklilik yaşını 3600 günü ya da 50-55 yaş şartını tamamladığı tarih belirliyor. Ancak EYT kapsamında 3600 günü olanlar için kadınsa 50, erkekse 55 yaşını tamamlayanların emekli edilmeleri bir formül olarak duruyor. Bu formülde ise 99 öncesinde emeklilik şartları dikkate alınıyor. Yani kadınlarda 20 yıllık, 7200 gün, erkeklerde ise 25 yıllık 9000 gün sigortalılık süresini tamamlayanların yaş şartına bakılmadan emekli olması durumu ortaya çıkıyor. 2021 yılından 25 yıl geriye gittiğimizde 1996 yılı ve öncesinde sigortalı olanlar bu kapsama giriyor. Yasa çıktığında geriye doğru 25 yıl gidilerek erkek hak sahipleri bulunmuş olacak. Kadınlarda ise geriye doğru 20 yıl gidilecek. Bugün ise 9 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olmuş kadınlar için bu süre dolmuş durumda. Buna göre 9 Eylül 1999 öncesinde işe girenler için ilk sigortalı oldukları tarihe göre 5000 ile 5975 gün arasında prim gerekiyor. Burada primini tamamlayanların yaşına bakmadan hak sahibi olması durumu ortaya çıkıyor. Almanya'da daha önce uygulanan formüle göre sigortalıya bir teklif sunuluyor. Emeklilik için kaç yıl kalmışsa her yıl için belli oranda kesinti yapılıyor. Burada kesinti oranı değerli izleyicilerimiz %2 oluyor. Yani emekliliğine 4 yıl kalmış birisinden %8 kesinti yapılıyor. Böylece daha az maaşla daha erken emeklilik ortaya çıkıyor. EYT'de bu modelde Almanya'da uygulanan sistemin de olduğu gibi belli oranda kesinti belirleniyor ve sigortalı kesintiye erken emekli oluyor. Kesinti ile erken emekli oluyor. Ancak yasanın söylediği yaşa gelip emeklilik şartları oluşunca kesinti ortadan kalkıyor. EYT düzenlemesinde daha önce ortaya çıkan 5 formülü anlatmıştık. Burada 5 yıl ve prim şartlarına bakılmaksızın değerli izleyicilerimiz konusu öne çıkmaya başladı. Bakılması. Burada yıl ve prim şartlarına bakılması konusu öne çıkmaya başladı. Yani 9 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olmuş erkekler için 25 yıl, kadınlar için ise 20 yıllık sigortalılık şartının tamamlanması durumunda yaşa bakılmadan emeklilik imkanı gelmesi söz konusu olabilecek. Bunun dışında ise yine 9 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olup işe giriş tarihine göre 5000 ila 5975 gün olan primlerini tamamlamış olanlar için yaş şartı olmadan emeklilik imkanı ortaya çıkabilecek. Değerli izleyicilerimiz, bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki Ali Bey 15 Haziran 1991 tarihinde ilk kez sigortalı olmuş olsun. <coughs> Ali Bey 1972 doğumlu olsun. O tarihten bu yana çalışan Ali Bey'in şu anda 7500 prim günü ödenmiş durumunda olsun. Ali Bey için şu anda emeklilik şartları 25 yıl 53 yaş ve 5600 gün.
Baktığımızda 25 yılı 15 Haziran 2016 tarihinde tamamlamış. Primi zaten dolmuş durumda. Buna göre Ali Bey yaşını bekliyor. Yani yaş şartına takılmış durumda. Şu anki duruma göre yaşının dolacağı 2025 yılında doğum gününde emekli olacak. Eğer EYT yasası prim ve yılı tamamlayanlarda yaşa bakılmadan emeklilik imkanı getirirse Ali Bey prim ve yıl şartını tamamladığı için yasanın çıktığı gün emeklilik hakkına kavuşacak. Bir örnek daha verelim değerli izleyicilerimiz. Zeynep Hanım 20 Mayıs 1997 yılında ilk kez sigortalı oldu. Ama fazla çalışma imkanı bulamadığından 5000 günü bulunuyor. Zeynep Hanım 1975 doğumlu olsun. <coughs> Zeynep Hanım için emeklilik şartları 20 yıl, 53 yaş ve 5900 gün olacaktır. Buna göre 20 yıl şartı tamamlanmış ancak yaş ve prim şartı tamamlanmamıştır. Zeynep Hanım primini tamamlasa bile yaş için 2028 yılını beklemek durumundadır. Eğer EYT yasası yaş dışındaki şartları tamamlayanlar için emeklilik imkanı getirirse Zeynep Hanım yıl şartı dışındaki primini 5900'e tamamladığında emekli yaşını dolmasını beklemeden emekli olabilecektir. Hatta Zeynep Hanım eğer sigortadan sonra çocuk sahibi olmuşsa doğum borçlanması da yaparak kolayca 900 gün satın alabilecektir. Bir örnek daha verelim. Fatma Hanım 10 Eylül 1994 yılında ilk kez sigortalı olmuş ve 1974 doğumludur. Fatma Hanım'ın prim günü ise 6500 gündür. Mevcut şartlara göre Fatma Hanım 20 yıl 51 yaş ve 5750 gün şartına tabidir. Yılını ve primini tamamlamış, yaş şartına takılmıştır. Dolayısıyla Fatma Hanım yaşının dolacağı 2025 yılında emekli olacaktır. EYT düzenlemesi primini tamamlayanlar için imkan getirirse Fatma Hanım yasanın çıktığı gün müracaat ederek emekli olabilecektir. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu bizim için önemli. Videomuzun beğen tuşuna da basarsanız memnun oluruz. Paylaşırsanız arkadaşlarınız da bu konuda bilgi sahibi olmuş olur. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli vatandaşlarımız.